Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Şöyle Safir sunucumuz açılmış. Safir sunucusunda da biraz da sizi tekrar eskiye götürmek için tekrar sarı bayrakta, tekrar zihinselle sıfırdan yine Yombacı karakterimizi inşallah oluşturabilirsek. Evet, gayet güzel oluşturduk. Sıfırdan tekrardan Ruby Charon'da olduğu gibi burada da götürebildiğim kadar götüreceğim. Hemen Metin Artı'ya katıl ve haftalık aylık safir görevlerinden daha fazla ödül kazan demiş. Bunu birazdan bakarız. Metin Artı nedir, neyin nesidir birlikte görürüz. Bu arada sunucuya erişim 600 EP ve 1200 EP şeklinde oluşturulmuş. Bu da şu demek oluyor ki hilecilerin önüne çok güzel bir şekilde geçilecek bu şekilde. Mutlaka değerlendirin bu fırsatı. Ruby Charon da ilk başlarda böyleydi. Sonradan kapatmışlardı girişlerini. Burada böyle gördüğünüz gibi sıralama mistik, efsanevi, düzenli diye yeni sıralamalar gelmiş. Ne özellikler veriyor tam olarak şu an bilmiyoruz. Oyunu oynayarak göreceğiz, birlikte değerlendireceğiz. Safir'in görevlerine tıkladık. Kilitli diyor şu an. Bunların hepsinin görevleri var. İşte gördüğünüz gibi 25 tane patron kes, 25 tane metin kes, 15 tane koral. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Oynaya oynaya göreceğiz. Hepsini bir anda yapmak istemiyorum. Bu arada ben de şöyle bir 4800 EP aldım. Bunu da sponsorum olan Fox App'in üzerinden aldım. Siz de alışveriş yapmak isterseniz uygun bir şekilde Fox App'inden uygun bir şekilde, hızlı bir şekilde anında tak diye kodunuzu önünüze koyuyorlar. Hadi bakalım. Bu arada Metin Artı'yı da aktifleştirdik. Oyunun partner yayıncısı olduğum için Metin Artı'yı bana bir aylık ücretsiz bir şekilde sunmuşlar. Sağ olsunlar. Onun da özelliklerine şöyle biraz önce baktım. Mesela bir aylık bir kod sundukları için hemen şöyle göstereyim. Bana şurada mesela şu şekilde imkanları göstermişler. İşte benimki bir aylık olduğu için destansı kademesindeki ödülleri alabiliyorum. Mistik ve efsanevi seçenekler de var. Bunları tam olarak bilmiyorum. Galiba bunlar yine güne bağlı. İşte 60 günlük alsaydık galiba bunlar da aktif olacaktı. Hesabınızda app varsa bu devamlı her ay sonunda Metin Artı'yı otomatik bir şekilde yeniliyor anladığıma göre. Şimdi bu karakterimizin yan karakteri asıl karakterimiz Charon'da biyolobitik olduğu için ben tombalasını bu şekilde bırakmıştım. Aklıma gelmişti. Zar atalım. Herhangi bir tılsım geldiği zaman tık diye alıyoruz ve tılsımımızı efsunluyoruz ki buradan da bir avantajımız olsun. Ama Nesne Market bayağı bir sıkıntılı. Umarım hızlı bir şekilde çıkartırız. Evet, yine başımın belası şu yeşil simgeler geldi. Hadi kardeş biraz hızlı ol. Yeni sunucuya göre en güzel tılsım çıkarttık. Ateş tılsımı. Ver kardeş. Bunu zaten hep sunarız diye düşünüyorum. Bir de buradan binek falan alacağız. Çok aşırı app'le falan gitmeyi düşünmüyorum. Ufak tefek bizi ileri atacak şeyler lazım. Tıpkı birebir Charon'un ilk başlarındaki gibi ilerleyeceğim. Size öyle diyeyim. Yeni bir heyecan, yeni bir serüven olacak. Böyle de hem seri videolar gelmiş olur yeni sunucudan. Hatta bu karakteri de götürebildiğimce yine sunağa kadar çıkartıp şampiyon 30'a da kasarım yine istenirse. Bize bir de tılsım lazım. Çıkartabilirsek buradan hem kaykay hem tılsım hem binek her şeyi çıkartabiliriz. Biraz şansımızı deneyelim. 7 günlükle başladık. Hadi bakalım bir verirse mükemmel olur. Aha da geliyor galiba. Gel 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 gel. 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 İşte bu ya, tek attık. Yeni sunucu galiba bize iyi gelecek. Neyse ben biraz çevireyim. Bir şey çıkarsa veya ikinci kata çıktığımızda gelirim. Oy, çark çevirirken 30 günlük sörf tahtası yakaladık. Bu arada 2400 hepimiz kaldı. Güzel. Hızlı hızlı geçiyordum. Sadece sörf tahtasında bir durdum. O da geldi. Acaba madalya falan çıkartabildik mi? 15-30 günlükleri devamlı geçtim. Ona da en son bakarız.
Gelir mi? Yok, gelmez. Geçelim. Çark çevirmeye devam ediyordum. 30 günlük daha bir sörf tahtası geldi. Bu arada biraz da app takviyesi yaptım. Çünkü app'in çoğu çarka gitti. Kostüm falan da alacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şu çarkı biraz daha çevirmek istiyorum. Çünkü hiç kahramanlık çıkmamış. Sadece bir tane çıkartmışız. O da ilk çevirdiğimizde. Haricinde kahramanlık da lazım olacak bize. Şöyle bir 15, 20, 30 günlük bir kahramanlık tutturursak yeterli olur bizim için. Hatta pet de çıkmamış. Şu petten de bir tane verirse iyi olur. Yanımızda ufak da olsa hasarımızı etkiler. Biraz bize destek olur. Umarım gelirsiniz hızlı bir şekilde. Hepimi buraya harcamak istemiyorum. Daha alacağımız kostüm vesaire var. Ama ağırdan ağırdan gideceğiz. Tadını çıkara çıkara. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Ruby Charon'da beni nasıl bildiyseniz, nasıl başladıysam aynı şekilde bu sunucuda da o şekilde ilerleyeceğim. Ama şöyle de bir şey var. Ruby Charon'u bırakmadım. Ruby Charon'dan da devam ediyorum. Oradan da videolar gelecek. Zaten görürsünüz. Bir oradan bir buradan karışık bir şekilde. Bu arada bir tahta daha mı geliyor yoksa? Gelsin, sıkıntı yok derken gelmedi. Çünkü bu hesap Sura'nın yan hesabı. Sura'nın ID'si üzerinden giriş yaptım yani. Buna çıkan her şeyi Sura'da da kullanabiliyoruz diğer sunucuda. Ne kadar tahta çıkarsa o kadar iyi bizim için. Ben biraz çevireyim geliyorum. Şöyle bir şey fark ettim. Nesne Market'te bedava böyle metin artı ünvanı ve destansı ünvanı gelmiş. Bunlardan 5 tane alabiliyoruz. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Hepsini alalım bakalım. Zaten metin artıyı aldığınız zaman geliyormuş. Bu diğer karakterimde bunlar yok mesela. Bir aylık metin artı olduğu için bir aylık rütbeler vermiş. 60 günlük almış olsaydım şunları da verecekti de bunların özellikleri yazıyor mu? Hani ne işe yaradığını hala anlamadım. Birazdan kullanırız bakalım üstümüzde ne yazacak. Çarktan çıkan arttırma efsunlar var. Korlarımız var. Açalım. Soylulardan yontulmuş, yontulmuş yakut gayet güzel. Bu arada hiç antika çıkmamış. Ender 2 tane var. Elmas ve Grena. Güzel altyapı oluştu. Sertifika da kırmızı sertifikaymış. Kullanalım bakalım. Destansı. He. Üstümüzde böyle bir şey yazıyormuş. Tamam. Ben bu metin artıyı aldım. Bana niye bunu vermedi ya? Sadece destansıyı vermiş. Metin artı daha güzelmiş. Şöyle efeksel olarak bayağı güzel duruyor. Böyle depomuzu bir aktif edelim. Bakalım ne özellik verecek. Aa, %XP zaten varmış bize, doğru. O yüzden gelmedi. Her neyse. Ayrıca buradan Dehşet Miktar arkadaşlar selamlar. Sağ olsun tanıdı beni. Kendisiyle ufak muhabbetimiz oldu. Hatta kendisi de buradaymış. Şöyle bir kalbimizi atalım. Şimdi indirebildiğimizce her şeyimizi bir indirelim. Neyimiz var neyimiz yok bir görelim. Şöyle genç kahramanlar silahımızdan da tek elimize aldık. Ben her zaman tek elciyimdir. Tek el benim favorimdir. Hiçbir zaman çift el nedense sevmemişimdir. Şimdi şöyle indirebildiğimizce markalar vesaire vardı. Efsunlar, arttırmalar. Şaman'da da var. Şaman'ım da arkada, onu da şöyle getireyim. İkisini yavaş yavaş kasacağım. Takılacağım. Metin keseceğim. Ağırdan ağırdan keyfini çıkartı çıkartı oynayacağız. Öncelikle şu korları bir açalım. Bakalım Ender'den ne çıkıyor? Yeşim, Onyx, elmas. Sanki bir elmas daha vardı bizde. Bunu bir üste atarız. Bakalım. Evet varmış. Soylulardan ne geliyor bakalım. İşlenmemiş, işlenmemiş, işlenmemiş. Ender, safir. Safir yokmuş. Yakut da yok. Bir tane yeşim var. Grena, Onyx hepsinden var. Bir yakut yok. En çok lazım olan şey yok maalesef. Çakılı kullanmayacağım. Yengeç daha iyi. Hem savunma hem canavar veriyor. Şunu da açalım. Altıgenden ne çıkıyor? Pot çıktı. Bir tane de bundan varmış. Yeşil parça çıktı. Zamayı da şuraya koyalım. Ateş tılsımımızı efsunlayacağız. Envanteri düzenleyeyim. Tekrar geliyorum. Hemen şöyle tılsımımızı 5 efsun yapalım. Bayılma eklenemedi. Böcek yine eklenemedi. Oo, ne yaptın ya? Yuh.
Yeni sunucu değil mi böyle oluyor acaba? Şamanda küre vardı. Umarım kürede sıkıntı çıkmaz. Şöyle tek atar mıyız? Atamadık. Ben size söyleyeyim. İkinciye atıyorum yine geçmedi. Üçüncüye atıyorum. Üçte geçti. Tamam. Hiç yoktan iyidir. Tılsımı da 20 seviyede giyiyoruz ama yine de efsunladık. Şöyle güzel bir 5 savunma, yanına da böcek falan istiyorum. Ne geldi öyle? 20 böcek. Zodyak olmaz. Hadi kardeş. Bayılması var, savunması var, buzu var, toprağı da var. Ama maalesef bizim işimizi görecek bir efsun değil bunlar. Çöl, böcek bu tarz şeyler lazım bize. Çöl geldi. Olmaz. Abi böcek istiyoruz ya. Bu kadar zor değil bu efsun. Gelmeyecek herhalde. Vallahi gelmiyor. Harbiden gelmedi. Hiç görmedik bile. Neyse biraz takılalım. Efsunlanmaya değer eşyalar elde ettiğimiz zaman efsunlamaya başlarız. Önceliğim buralarda biraz takılıp iç tab düşürmek derken metin bulduk. Koş şu metni bir keselim. İlk metnimiz, belki de güzel bir şey elde ederiz. Şu ayıların olduğu yerde takılacağım. İç tem işte kolyedir, ayakkabıdır bu tarz şeyleri düşüreceğim. Efsunlayacağım. Kendime göre böyle düzgün bir şey elde edersem kullanırız. Hadi bakalım şu metni de bir keselim. Gayet güzel kesiyoruz bu arada. Bir de kostüm aldım. Set bonusundan eşya düşürme verir diye. Ama vermedi. Galiba tahta giymemiz gerekiyor. Sörf tahtası var ya. Onu da takınca %10 eşya düşürme veriyor galiba ekstradan. Bakalım neler elde ettik. Hiçbir şey düşmedi mi ya? BK nerede? Allah Allah. BK düşmedi mi? Nasıl düşmez? Bunları alalım bu arada. Yeni sunucuda her zaman artı basmalar para eder. Özellikle böyle bir sunucuda oynuyorsanız mutlaka her şeyi toplayın. Şu zırhları alalım. Bunları değerlendireceğiz. Şöyle 7 seviye olduk. Hemen zihinsel olarak başlıyoruz. Hiç bedensel olup sonra zihinsele falan çevirme gibi öyle bir duruma girmeyeceğim. Direkt baştan itibaren zihinselle devam edeceğiz. Bir de sırlar yüzüğü aldım. Bahsettiğim gibi ilk önce işlemlerimizi falan elde etmemiz gerekiyor. Özellikle şuradaki çıkan muranklardır, çunklardır. Bunlardan hazır artı 4 artı 3 eşyalar elde edebiliyorsunuz. Bakalım var mı buralarda? Burada yoksa şu karşıda vardır. Hemen oralara bakalım. Yerden bir bakır küpe buldum. Arkadaş galiba düşürüyor. Gayet güzel. Bir bakır küpe daha düşürdük. Hatta bir de ayakkabımız var şöyle. Güzel. Bunları basacağız. Kullanacağız. Şu an 9 seviyeyim. Bilerek 9'a çıkarttım. Demir plaka falan da düşürürsek demir plaka da kullanırız. Ayakkabımız hazır diyebiliriz. Küpemizi de hallettik. Geriye bilezik, ayakkabı, kolye kaldı. Umarım onları da halledebiliriz. Şurada biraz pelerin atayım. Köpeklerden bu tür eşyalar zaten kolay bir şekilde düşüyor. Sadece biraz kesmeniz gerekiyor. Arkadaşım biri tanıdı. Ona da buradan selamlar. Sağ olsun, eksik olmasın. Envanteri neredeyse fullledik. Düşürebildiğim kadar eşya düşürüp o şekilde köye gidip satacağım. Ardından düşürmüş olduğumuz, kullanacağımız eşyaları da efsunlayacağız. Daha güzel bir şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Bunları da alalım. İki tane bilezik düşürdüm ama ikisi de düz. Kolyeye dair sadece bir tane tahta kolye düştü. O da düz. Şöyle bir tane de bakır kolyeyi düşürdük. Hatta bir tane de küpe düşürdük. O da iki şeytanlıymış. Yanına bir de sıfır koysaydın çok güzel para edebilirdin. Köpekçiklerden gerçekten güzel şeyler elde ediliyor ama bir yoğunluk lazım. Şu çektiğimiz zaman çekmeye değecek bir yer lazım. Mesela şurası güzel. Hadi bakalım şuradan güzel bir kolye istiyorum. Ya da bir 9 level demir plaka at artık. Kurt postlarını falan da her şeyi topluyorum. Artı basacağız illaki. Bunların hepsi illaki lazım olacak. Var mı bize göre bir şey? Maalesef yok. Abi bir tane çunk gördüm. Hadi bakalım şunu keselim. Dur reis, ben kesecektim ki adam kesti ya. Ben kesseydim düşecekti işte.
Şunları da ver bana, ben kullanırım. Envanterimizi bayağı bir fullledik. Kendimize yarayacak eşyalar da var. Bakır kolyedir, küpedir, ayakkabıdır. Hatta şöyle altın bezeli ayakkabı, gümüş kolye. Bunları da kendimiz için kullanırız ya da satarız. Öncelikle bizim kullanacağımız eşyalar burada. Fazlalıkları bir satayım. Biraz oradan para gelsin. Bir tane kalkan basmamız gerekebilir. Hemen şurayı bir halledip geliyorum. Kolyemizi ve ayakkabımızı efsunlayalım. Vallahi güzel. 4'te 4 attık. Umarım küre de aynı olur. Küre şamandaydı. Şunları 5 efsun yapalım. Bir efsunlayalım bakalım. Biraz HP lazım bize. Şaman atlardım. Ayakkabı da hemen hiç yanmadan direkt 4 efsun oldu. Tekte de 5 oldu. Kolye geçer mi acaba? Geçmedi. Bir kez daha attık. Yine geçmedi. Abi zorlama be lütfen. Küre. Heh, sonunda. Hep 3'te geçiyorsun. Ayakkabı gibi şöyle bir de geçsem çok güzel olurdu. Bu arada şamanda da bir tane tılsım çıkarttım. Onu da kullanabiliriz. Bir sana attık, bir sana attık. 1.5 KP, XP falan ama durabilir belki. Bir KP, 5 delici, kılıç, yelpaze olmaz. Bize aslında sadece HP de lazım ama gelmişken şöyle kritik HP gelirse bu ne geldi? Ok savuşturma falan iş yapar mı? Bilemedim. Bu nasıl bir şey? Bunu geçelim. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Kritik de lazım belirtmiş olduğum gibi. 5 kritik yanına biraz da HP versem var ya kaldıydım yani. Biraz lükse mi kaçıyor sanki kritik HP? 2K HP. Abi geç ya. Biraz kaşındık sanki. Tamam, 8 efsunumuz daha var. Kılıç, çiftel olmaz. HP de gelmiyor artık. Evet. Hadi. 1.5 KP olmaz. 1 KP olmaz. Ya bu kadar zor olmaman lazım. 5 kritik delici olmaz. Hepimizi yiyecek anlaşıldı. Biraz önce 8 tane aldım. 10 kritik, 10 delici, 1.5 KP. Ne diyorsun ya? Elit bir şey oldu bu. Bunu satmayız. Bu bayağı bizde kalır. Ayakkabımız da dursun şimdilik. Boştan yere hani hepimizi harcamaya gerek yok. Beşgen kalkan falan bulursak beşgen efsunlarız. Savaş kalkanını efsunlamaya gerek duymuyorum şimdilik. Ayrıca görev kitaplarından da güzel ödüller kazanabilirsiniz. O yüzden mutlaka yeni sunucu başlarında görev kitaplarını mutlaka yapın. Ödülleri gerçekten güzel oluyor. Mesela 30 tane alfa gri kurt öldür diyor. Birazdan öldürelim. Bakalım ne ödül alacağız. Demir plakayı bir artı 2 artı 3 yapmak istiyorum. Şöyle pıt artı 2 33 defans. 2.5K istiyor. Hadi basalım. Güzel. Bir de kalkan basarsak şimdilik bizim için yeterli. Hatta bir de kask basalım biz. Ben nereye gidiyorum ya? Şöyle artı 2. Artı 3 ol yeterli. Tamamdır. Hemen kaskı da aynı şekilde. Şöyle artı 1. Şöyle artı 2. Şöyle de artı 3. Zaten zihinsel olduğumuz için savunma konusunda çok da sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi işte birazdan oyun tadı yavaş yavaş çıkmaya başlar. Şu görevi bir yapalım. Evet, bir savaş metni varmış. 2-3 kişi girdik, bakalım ne düşecek. Şu art basmalarımı alayım ben. Bana bir şey düşmedi galiba. Çünkü ben sonradan girmiştim. Bakır kolye mi? En güzeli bana düşmüş. O da slottan geldi galiba. <laughs> Aha bir de demir plak. O da HP'lidir. Yok ama efsunluymuş. Bakın ne göstereceğim. Biraz önce yerden bir gümüş bir daha bonoz buldum. Arkadaşlar otomatik hava bırakmış. Baktım yerde yatıyor, koşa koşa aldım. Yoksa kim buraya gidecek? Ben şurada şu görevi bir halledeyim ya. Alfa gri kurt lazım. Aha da şunlardan lazım bize. Hızlıca şu görevi bitireyim. Ödülünü merak ediyorum. Bakalım ne verecek. Aha da bir bakır daha düşürdük. Bu da düz. Olsun, bunlar güzel para eder. Yeni sunucuda bakırdır, gümüştür. Çok fena paralar edecektir. Kaç kaldı kurt? 13 kaldı. Hadi bakalım az kaldı, bitecek. Evet, sonunda bitirdik. Hadi güzel bir ödül istiyorum lütfen.
Tıkladım. Yank verdi ya. Yanında ekstradan bir ödül verseydin güzel olurdu. Tamam, Yank da güzel. 20k Yank iyi paradır yeni sunucuda. Sıra geldik şu bileziğe biraz efsun denemeye. Bakalım buna ne gelecek. 3'te yandı. Güzel. Sen de geç. Güzel. Hemen küre vardı iki tane. Onu da bir şamanda atalım. Umarım iki küre yeter. Şöyle birinci attım. Başarısız. İkinci attım. Güzel. Geçti. Hatta şamanda bir 7 tane efsun kalmış. Şamandaki efsunu bir kullanalım. Umarım şöyle ateşli falan bir şeyler gelirse iyi olur ya da böyle elit bir şey gelirse yok deme. Attık. 10 şimşek, 10 şeytan, 10 ip absorbe. Bu satılır ya. Bu yeni sunucuda güzel para eder diye düşünüyorum. İp absorbe, şeytan, şimşek. Tamam. Al reis. Güle güle kullan. Şaman bu efsun konusunda galiba şanslı ya. Bakalım buna ne gelecek? Aha da 20 böcek, savunma, karanlık, ok, çöl. Savunması var, böceği var, karanlığı var. Bence yeterli. Vallahi şaman Efsun konusunda şanslı. 5 tane Efsun'um vardı. Bir tane ayakkabıyı değiştireyim dedim. Sadece 1.5 KP 10 op savuşturma vardı. 1 KP saldırı hızı 5 kritik, çok da güzel bir Efsun getirdi. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık şamancım. Evet, şimdi şamanımızı biraz kasmamız lazım. Hatta kendimizi de bir 10 seviye yapmamız lazım. Çünkü buradan Varyong'a gideceğiz. Varyong'da beşgen kalkanıdır, demir kasktır. Bunları düşüreceğiz. Hatta ortalama silah da düşürebiliriz. Biraz şurada hem şaman hem kendimi kasayım hem de görev kitabı vardı. Onun görevlerini yapacağım. Bu görevi de hallediyoruz. Buradan bakalım ne alacağız. Yank verecek. Yanına bir de ne istiyorum? Güzel bir eşya istiyorum. Hadi bakalım. Yaban domuzu verdi ya. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. 5K para almış olduk en azından. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buradan Varyong'a bir gidelim. Şöyle bir Efsun'u bir demir plakam var. Artı 5 artı 6 olursa belki bir ihtimal Efsun atabiliriz. Şöyle artı 3. Bakalım. Artı 4 olmadı. 5K'da paramız yedi. Vay hain. Neyse biz gidelim Varyong'a. Evet, Varyong şu an bomboş. Gayet güzel. Tam istediğim şekilde. Şu an herkes büyük ihtimal level kasma peşinde. Ben pek level'a odaklı oynamıyorum. Benim maksadım biraz keyif. Şöyle biraz burada da hem level atlayalım. Oo, buradakiler biraz sert vuruyor. İnşallah ölmeyiz. Burada dediğim gibi ortalama silahtır. 21 seviye kask, kalkan. Bunlar da düşüyor bol bol. Burada biraz takılacağım. Bakalım neler elde edeceğiz. Bir tane sörf tahtası indirdim ya. 3 tane çıkartmışım. Gayet güzel bir oran bu. Sörf tahtasını takınca set bonusu ne olacak onu merak ediyorum. Eşya düşürme gelecek mi? Evet, geldi. %10 eşya düşürme şimdi aktif oldu. Takılalım bakalım neler elde edeceğiz. Şöyle 13 seviye olduk. Hadi bir şeyler at artık. Bu lanetliler yani boş değil, biliyorsunuz içinden ortalama silahlar da düşebiliyor. Zamanında çok da düşürmüştüm. Lanetli yaban domuzlarından sanırsam güzel bir oranda atıyordu diye biliyorum. Bir de buranın şöyle bir güzelliği var. Slotları çekmenize gerek yok. Zaten bunlar agresif slot olduğu için yanlarına yaklaştığınız zaman hop size böyle bu şekilde geliyorlar. Şuradan bir güçlü bedenimizi yakalım. Bakalım ne elde edeceğiz. Hadi bir 15-20 seviye olmamız lazım sanırsam ya. Seviyemiz çok düşük kalıyor. Birinci köy eşyaları atıyor slotlar devamlı. Bayağı bir slot çektik. Hadi şuradan bir şey alalım artık. Gümüş define de güzeldir bu arada. 15 seviyede olduk. Şimdi birazdan bileziğimizi de takarız. Aha da deri çizme. Belki IP'lidir satarız. Ama hala düzgün bir şey alamadık. Deri çizme düzmüş. Üstümüzde biraz kutsama vardı. Şu gümüş bileziği biraz üste atalım bakalım. Ne kadar üste giderse o kadar iyi. Hem HP hem saldırı hızı verecek çünkü. Şöyle artı 3 artı 4.
Ah be, 10k para yedi. Şöyle tekrar artı 5'e denedik. Güzel. Artı 6'ya 20k istiyor. Tüm paramız gidebilir. Güzel. Artı 6 oldu. 350 ipi, 4 saldırı hızı gayet güzel. Tılsımı da 20 olunca giyeriz. Burada 20'ye kadar takılacağız. 20'den sonra bir süre daha takılabilirim. Dediğim gibi seviyemiz düşük olduğu için hala birinci köy eşyaları atıyor. Seviye burada çok önemli. Çoğu kişi düşük seviyede takılıp daha fazla drop alacağını düşünürken aslında yanılıyorlar. Her seviyenin belli kademe eşya drop'u vardır. O yüzden buralarda takılmak istiyorsanız böyle 21 seviye kaskı, kalkanı, dolunay gibi ortalamalı silahlar almak isterseniz seviyeniz biraz böyle 18, 20, 25 o aralarda olması gerekiyor. Mesela örneğin bakın seviyemiz bir tık yükseldi. Düşen eşyaları az çok görüyorsunuz. At sırt savaş, işte kısa bıçak vesaire. Yani Giyotin Pala'dan seviyeler biraz daha yükselmeye başladı düşen dropların. Sanırım 20 falan olduğumuzda artık bir tık daha dolunaya veya ortalamalı silaha yaklaşmış olacağız. Bir süredir kesiyorum. 18 olacağız ama hala istediğimiz dropları elde edemedik. İnşallah bir şeyler elde ederiz artık yani. Bolca bir slot var. Hadi güzel bir şeyler atarsın. Hadi. Acaba hasarımız falan yüksek diye mi atmıyor diyeceğim de anlamadım. Bazen çok güzel droplar atıyor. Pıtır pıtır, bazen hiç atmıyor. Olmazsa bir karakter atalım. Neredeyse 20 olacağız. Şöyle skillimizi bir 17'de umarım master yaparız. Ne düştü? Kurt postu artı basmaları düştü. Hadi bakalım. Tek de 17'de master olmadı. Bunu sıfırlayacağız mecbur çünkü para bu sunucuda değerli. Ya da olmadı direkt parayla sıfırlarız ya, sıkıntı yok. Her türlü kasıyoruz zaten 3. el olduğu sürece. İkinci köylerde vesaire rahat bir şekilde kasılır. 20 olduk artık. Şu tılsımımızı takalım. 4 savunma da buradan gelecek. Karanlık gelecek. 20 böcek, 10 çöl. Bizim için ekstra bir avantaj. Şimdi geriye kalan epimle de hazır indirimdeyken iki tane zihinsel sandığı almak istiyorum. Zihinsel mi alsak bedensel mi? Zihinsel alalım. Yani güçlü bedenler de sonuçta şu an satılıyor. Hava kılıcıyla herhalde hemen hemen aynı paradır. Ya da şöyle bakalım acaba hava kılıcı BK'lar kaç M'den satılıyor? Hava kılıçları 1M, 1M 200K'ya atılmış da ne kadar doğru bilmiyorum. Şu an sunucunun daha ilk saatleri olduğu için bunun piyasası çok da belli olmaz aslında. Güçlü beden ne kadar? Güçlü beden satan yok. Harbiden güçlü beden satan yok. Neyse biz ihtiyacımız olan güçlü bedeni alalım. İçinden zaten bolca ışınlanma yüzü, münzevi, kötü ruh falan da çıkacak. Güçlü bedenimizi bir M5, M6 kademesine getiririz diye düşünüyorum. Şöyle zihinsel savaş sandığı bir tane daha alacağım. Hatta indirimdeyken belki app takviyesi yapabilirim. Ruby Charon'dan biraz da alabiliriz. Şöyle bir tane daha aldım. 2. Kaç app'imiz kaldı? 300 küsür app'imiz var. Olmazsa dediğim gibi app takviyesi yaparız. Güçlü bedenimizi G kademesine kadar getiririz. Sonra adım adım ilerletiriz diğer skill'leri de. Bu videoyu artık burada noktalayalım. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. İstek ve arzularınızı mutlaka yorumda belirtin. Sunucuyu nasıl buldunuz? İyi mi kötü mü onu da mutlaka yorumlarda belirtin. Sunucu istediğim şekilde ilerlerse bu bir bizim için dejavu olur. Charon'da Combacı nasıl geliştiyse burada da Combacı'yı götürebildiğim kadar şampiyon 30'a kadar da götürürüm gerekirse. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.